Dört ay olmuş video çekmiyorsun. Ormanda oturuyorsun. Bulmuşsun bir tane duvar. O kayıttayım, akıyor.
Seni bekliyorum lan. <laughs> Kayıttayım akıyor. Biz iyice unutmuşuz oğlum YouTube'u. Gel gel. <laughs> Hiç artistik martistik yap- yapamıyoruz yani. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bugün günlerden bir graffiti günü ve bugün Büyükada'dayız. Burada graffiti yapacağız. Şu an Luna Park toplanma alanındayız aslında ve burası ekoturizm rotasının başladığı nokta. Yani ormana girişi buradan yapıyorsunuz. O yüzden de buraya bir yazı yazmışlar. Sağ olsunlar turistlerimiz, insanlarımız. Yani belli kısımları, şimdi herkese genelleme yapmayayım. Ormanları sağ olsun kirlettikleri için buraya ormanı temiz tutalım yazmışlar. Ama o olmamış. O yüzden ne yapıyoruz? Buraya güzel bir şekilde renkli ormanı temiz tutalım yazıyoruz. Bu yazıyı değiştiriyoruz ki insanların daha çok dikkatini çeksin. Ama bundan öncesinde sizi videonun ta en başına gönderiyorum. Ondan sonra zaten burada buluşacağız. Haydi bakalım.
Biz felsefesini anlattık size. Ne dedik? Ormanlar sadece kereste kaynakları değil, insanoğlunun e, oksijen aldığı, rekreasyon anlamda dinlendiği, e, hatta şifa bulduğu kaynaklar arkadaşlar. Şu çam ormanında belli bir saatte gezerseniz, onun uçucu yağlarından almış olduğunuz aromaterapi size gün boyu zinde tutan bir şey. Biz ormancılar e, bu hizmetleri de vermek zorundayız ve buna yönelik de açılımlarımız. Siz aslında birer öncüsünüz, onu da söyleyeyim. Yani e, ilk örneklerimizi anlatma fırsatı olan kıymetli arkadaşlarımsınız. E, ben çok heyecanlıyım. İnşallah ilk örneğin ardından diğerleri de çok başarılı olacaktır. E, Sizlere bugün güzel bir gün geçirmenizi, e, Orman Genel Müdürlüğü imgesini e, sizin dilinizle, sizin yaklaşımınızla ve çalışmalarımızı anlatan bir üslupla e, sizlerden güzel mahsuller bekliyoruz. Değil mi Aydın Bey?
Evet.
Teşekkür ediyorum tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oğlum çok sallandım lan, kendimi gimbal gibi hissettim size görüntü çekeceğim diye. Manyaklar. Güzel olacak. Heh, biraz manzara izleyeceğim. Size manzara izleteceğim. Çok konuşmak istemiyorum. Hadi bakayım. Hadi let's go. Takamadım. Havalı olmadı. Ha. Esal. <laughs> Merhaba. Aa. Oğlum bir tane bir film vardı ya. Neydi o filmin adı? Hatırlayanlar yazsın. Şeydi bu. Böyle e, robot. Bayağı gülümsüyor yani. Lense bakmam gerekirken ekrandaki manzarayı izlemeyi tercih ediyorum şu an. <laughs> Abi çok güzel olmuş. Burada aşırı böyle kokuyor. Oksijen kokuyor, kültür kokuyor. Yemin ederim çok güzel kokuyor ya. Vay be. Yıllar sonra tekrar ha. Anlatacağım yıllar sonra muhabbetini. sekiz sene önce. sekiz sene anlatacağım. Şey yapayım. Tamam. Hadi kapat. Heh, çok konuştum. Video on dakikaya tamamlıyor muyuz? Evet. Tamam. <laughs> Hazır. Şimdi aşağıda bir sürü kalabalık yemek yiyorlar. Ben de kaçtım. Şimdi yangın gözetleme kulesine çıkıyorum. En tepeye. Normalde burası halka açık değil. Sağ olsunlar bize izin verdiler. Buradan size görüntüyü aktarabilmemiz için. Daha çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyor muyum? Kaç kat çıktım? Şunu çıkarayım mı? Bir şey söyleyeceğim, şey çok kötü. Gözümde gözlük, ağzımda maske. Nefes nefese kalınca gözlüklerim buğu oluyor. Manzara çok güzel bu arada. Bir nefes alayım. Ya şu korona bitsin ya. Vallahi bitsin. Yırtacağım atacağım şimdi maskeyi. Oo, bayağı yüksek. <laughs> Önce ben bakacağım. Oğlum çok güzel. Çeviriyorum o zaman kamerayı. Müziği de basıyorum artık tadını çıkarmaya çalışın. Haydi bakayım, let's go.
Şimdi ben size manzarayı gösterdim ama esas olan ana fikir ve detayları ben veremeyeceğim. O yüzden size Erdinç abiyi buldum. Erdinç abi sağ olsun, şimdi birazdan size kısa, hızlı ve özet bilgiler geçecek. Benim de bilmediğim aslında ve öğrenmek istediğim şey bu konu. Çünkü kocaman bir kule ve en tepedesiniz. Her yeri görüyorsunuz ve buradan birkaç tane daha var. Ben sizi baş başa bırakıyorum efendim. Evet. <laughs>
Şu anda İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Orman Yangın Gözetleme Kulelerinden bir tanesindeyiz. İstanbul'un Anadolu yakasının büyük bir bölümünü gören bir kule. Kulelerimiz birbirlerini de görecek şekilde konumlandırılıyorlar. En ufak bir ihbarda veya duman görüldüğünde bunu yer ekiplerine bildirerek buraya yangına müdahalenin seri bir şekilde yapılmasını sağlamak. Orman Genel Müdürlüğü tarafından yapılan ekoturizm parkurunun da temeli buradaki kişilerin ormandan, nefesten istifade edebileceği, düzgün bir şekilde gezebileceği, dinlenebileceği, su imkanını karşılayabileceği, elinde bir çöpü varsa atabileceği bütün unsurların sağlanması. Oldukça da fazla talep görüyor şu anda. İstanbul'un en turistik yerlerinden birisi burası.
Çok çok.
Büyükada'nın potansiyeli de diğer adalardan oldukça yüksek.
Ama çok çok teşekkür ederim. Gerçekten ne yıl, uzun yıllardır İstanbul'luyum. Bu kadar ada hakkında bilgiye sahip değildim. Bilgi edinmiş oldum.
Bugün güzel de bir havada buradayız.
Evet evet, çok güzel hava.
Yani tam e, ilkbahar döneminin başlangıcında. E, keyifli bir gün geçiyor.
Aşağı dikim var herhalde.
Aşağı kim var ben?
Evet, yani bugünün anısına bir e, fidan dikimi e, yapmak istiyoruz. Güzel de olacak.
Ne çekiyorsun? Fidan suladım. Bugün özel.
Hmm.
Bugün özel bizim için fidan dikildi buraya. Biz de onu suladık. Bir fidan kahvem olsam kırk yıl. Nasıl? Alıştın mı videoya? Kaç aydır tatil yapıyorsun ha? Şimdi burada bir sürü kumanya var. Daha doğrusu şimdi artık ekip herkes dağılacak. Herkes kendi herkes kendi videosunu çekecek kardeşim. Bizim de işimiz gücümüz var. Biz de kumanyalarımızı aldık. Öğle yemeği bunlar. Çantamda ne var? Gel. Gel, çantamda ne var? Evet. Çatal, kaşık, bıçak. Ee, bir salata bu. Bu ne salatası? Zeytinyağlı bir salata, evet. Bir adet elmamız var. Bir suyumuz var. İki tane sebzeli wrap'imiz var. İyi, bu güzel. Ha, biri peynirli, biri sebzeli. Sebzeli ve peynirli wrap var. Tatlı. Bir adet meyve suyu efendim. Öğlen bununla Karnımızı doyuracağız acıkırsak. Boyarken artık ara verip bunları kullanacağım muhtemelen. Evet, çantamda ne varın videosunun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, üstümü zeytinyağı yaptım. <laughs> Yine becerdim.
Pasaklı.
Neden yeşil şort, beyaz tişört giydiğimi bir kez daha anlamış olmuşsunuz umarım. Bugün ilk defa yeşil şort olmadan graffiti yapacağım. Hayırlı işler. Gidiyorum. Hadi çantalar sırta. <laughs>
Ormanları ancak biz kurtarabiliriz ve ormanlar dünyanın, ülkemizin akciğerleri, bizim de akciğerlerimiz. Yarın öbür gün çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakabilmek için bir poşetle veya başka bir şeyle alıp o çöpleri toplamanız lazım. Aynı böyle yaptığımız gibi. Burada bütün arkadaşlarımız şu anda bu etkinliği e, yapıyoruz. Sesimizi duyurmak istiyoruz. Sizden ricamız ormanlarımızı temiz tutalım.
Abi duvar çok nemli ve şeyli. Neydi o? Yosun. Yosunumsu bir şey var üstünde ve boyayı izin vermiyor tutmasına. Düz mantık olarak beyaz boyayla astar atıyormuş gibi iç boyamasını yaptım ki iç boyamada kullandığım renklerle ızdırap çekmeyeyim de çok fazla boyama harcamasını istiyorum. Şimdi iç boyamasını yapacağım. Sığdı. Sığmaz, sığar. Çok çelişkideydim ama en azından uzaktan çok çok fazla rahat görünüyor. Normal simple bubble, insanların çok rahat okuyabileceği bir şekilde böyle ekstrem bir şey yapmanın hiçbir anlamı yok. Başta da söylediğim gibi ekoturizm rotasının başlangıcı olduğu için ilk göze batacak şeylerden bir tanesi bu ve insanlar e, haliyle şey yapıyor böyle, ne oluyor, ne yazıyorlar duvara falan diye böyle durup izleyenler var, merak edip gidenler var. Yabancı dilde bir şey söyleyip devam edenler var. Umarım iyiliğimi istiyorlardır. Yani ben kötü bir şey yaptığımı sanmıyorum <laughs> mantık olarak yani burada, değil mi? Güzel bir şey yapıyoruz, bir mesaj veriyoruz burada.
Neyse komikler şaka. Çok boş yapmayı özlemişim, o yüzden boş yaptım. Ben boyamaya devam ediyorum. Zeynep de güneşle cebelleşmeye devam ediyor. İnşallah beni böyle bembeyaz <laughs> çekmiyordur diye düşünüyorum, evet. Ben gidiyorum boyamaya o zaman. Şimdi. Şimdi biz yanımızda Chabyhan var. Ve Emre var, Emre. Emre hala yurt dışında.
Ne haber?
Onu, onu sokamadım.
<laughs> Ya çok heyecanlandım grafiti yapacağım diye.
Bir şey soracağım. Bu niye kendini kaybetmiş gibi duruyordu?
Hangi renk yapalım? Renk
Tamam.
Kanka
seçebiliyor muyuz ustam?
Abi şöyle bak şimdi.
bozmadan ya. Doğukan'ın eserini niye bozuyoruz?
Kahverengi yapacağız. Blok dediğimiz kısımlar var, tamam mı? Harfi kalınlaştıran.
Ha.
Tamam.
Bunları kahverengiye boyayacağım.
Uzakla yakınlığı şiddeti.
Onu halledeceğim ben. Ee, sana kahverengi vereceğim.
Bunu çıkartıp ona mı takıyorum?
Evet. Çek çek direkt.
Nasıl çıkıyor?
Tamam.
<laughs> E bitmiş bu.
Uçağa binmeye benzemiyor falan. Gömüyormuşum değil mi bu dike? Yani sen bunu al.
Eyvallah.
Sana hemen halledeyim şu an.
Ben gerildim arkadaş.
Bir havaya bir deneyeyim mi şöyle bir?
Bak şimdi şurada deneyelim gel.
<laughs> Ama boşa gitmesin bak.
Şimdi normalde otuz santim kuralı var ya, bu değil.
Hı hı.
Sen bunu bir parmak boğumu kadar yapacaksın.
Bir parmak boğumu şu yani.
Evet. Ama şöyle bir şey var. Ne kadar yavaş yaparsan o kadar yayılıyor ve akıyor.
O kadar şey oluyor.
Ama hızlı yaparsan evet.
Şu olay.
Onun biraz daha yakın hızlısını yapacaksın.
Biraz daha yakınını.
Bir de şöyle boyama yok bak. Şöyle boyama yok.
Ha, hep aynı şeyde kalıyor.
Ha, stabil bak. Bas çek, bas çek, bas çek.
Ha.
Sonra toparlarsın.
Ben var ya anarşist olurum ha. Gittiğim yerlerde yanında taşırım.
Bu kadar cahilsin işte.
Gel yan yana boya.
Oğlum ben kendimi böyle ifade etmek istiyorum belki. YouTube'u bırakacağım.
Dene bak.
Aa güzel, tamam.
Graffitiyle ifade edeceğim.
Tamam.
Denersiniz abi.
Söyle kanka nereye yardırayım?
Sen kahverengi gel sağ tarafa at.
Temiz tutalım mı tutalım?
Allah aşkına ne yazdın? Korece bir şey mi yazdın oraya ya?
Boyayacağın yerler şunlar. Bak siyah, kahverengi, kahverengi duvarın kendisi.
Ha, kendisini boyayacağım.
Aynen duvarın kendisini boyayacağım.
Gel kanka yaklaş.
Ya da istiyorsan alt tarafları boya ki akarsa için rahat olsun.
Aksın. Tamam.
Nefes aldır boya, arada es ver.
Böyle mi?
Evet. Biraz daha yakın, hızlı. Çabi gel gel. Çabi'ye daha kolayını vereceğim.
Abi bak. Ha burası.
Müthiş. Kanka sen burası komple.
Okey.
Oldu mu?
Süper.
Yani şu siyah sınırın burayı komple yiyorsun.
Süper. Süper.
Nasıl? Olur mu bir iş?
Doğru mu?
Ustam.
Doğru muyum?
Biraz daha düz.
Nice.
Güzel.
Yani stabil.
Daha düz. Hı hı.
Kanka hepsini havaya sıktın, o nasıl iş?
Hakikaten ya.
Sıkıntı yok ya abi.
elli lira bir de. Sıkın başı.
Tamam şey hallederiz. <laughs>
Sıkım başı.
Şuraya da boyayayım mı?
Evet evet. Sonra düzeltirim. Tamam, siyah çok taşırma. Kahverengi. Burayı boyayacağım.
Ha tamam.
Bozma oğlum kahverengiyi. Abi vallahi güzel bir şey yazıyoruz ya.
Abi kızmayacağım değil mi?
Paketliyorlarmış değil mi? Gel. Gel abi.
Senin gitmeni neyse.
Kanka ben bunu iyice çalkala.
Ne? Şu an kendi bizim kanalımız sandım.
Ses etme.
O yüzden <laughs> bunlar kurguda kesiyor.
Ses etme, ses etme. İşte devam, devam, devam.
Devam edeyim mi? Bir tane daha, bir boğum daha.
Evet evet. Bak M'nin arası.
Ama sizin iş. M mi? Ha ne olduğunu bilmiyorum ki.
Aynen o M. Aynen doğru yer.
Çok mu uzaktan yapıyorum?
Bir tık daha yakınlaşabilirsin.
Yani biraz daha yakın yapabilirsin.
Bir de böyle bas çek, bas çek yap. Ha.
Böyle mi?
Hı hı.
Burası çok tehlikeli. Oraya girmiyorum ben.
Oğlum bu zevkli işmiş ya.
Güzel güzel.
Orman Bakanlığı demek ki boomer değilmiş. Helal olsun.
Teşekkür ederim. Bana bu böyle bir deneyim yaşattığın için.
Ben teşekkür ederim.
Hayatımda ilk defa graffiti yapmış oldum.
Daha nicelerini inşallah.
Brezilya'ya gidip o ama inanılmaz graffiti turları var abi orada. Rio'da graffiti turu var, alıyorlar. Bütün hikayeleri anlatarak gezdiriyorlar. İnanılmaz yani.
Onu nasıl?
Gidelim mi?
<laughs> Kanka benim vizem var, pasaportum, sıkıntım yok yani
<laughs> Bir Rio. Vallahi
Doğu, Doğukan'ın kanalı.
benim. Çabi ya zaten söyleme gerek yok. Biliyorum.
gidelim tamam.
<laughs> Emre de biliyorsunuz. Neyse ben aşağı linkleri koyayım şimdi yeni tanırsınız falan. Teşekkür ederim. Elinize sağlık efendim.
Vallahi ben teşekkür ederim. Güzel deneyim oldu. Böyle arada bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum ilk defa gergin değilim bu arada. Orman şeyi falan geçiyor böyle.
Arada duvar bulursan. Ha.
Çok rahatım abi. Gel. No.
Ay ben ben gerildim bu arada biliyor musun? Araba geçti ya şey yapıyorum. Yok bir şey abi.
<laughs> Yok. Kötü bir şey yazmıyor. Şimdi graffiti bitirdik, birazcık gün batmadan keyif turu yapıyoruz.
Öldün öldün.
Ya size video çekmek de zormuş be. Yoruldum ha. Dur bakayım düşmeden çevirebilecek miyim? Beni görüyor musunuz? Ağzımın içinde mi acaba? Ya ben buradayım işte. Merhaba. Ya ben size çevre, Zeynep, bisiklet yolu bir şeyler yapacağım. Ayarlayacağım size bir şeyler, merak etmeyin. Oğlum buranın kedileri ne kadar durgun. Deli. Deli. Mikrofon takmadım. Kameranın bence bu kadar sessizlikte kameranın mikrofonu kötü değildir bence. Kötü değil, evet değil. Bence güzel duyuyorsunuz. En kötü montajda ben şey yaparım. Biz iki dakika ara verdik çünkü kart bitti. Az önce ağzımın içine soktuğum sahneden sonra dedim ya size bir şeyler çekeceğim diye. Laf diye kart bitti. İki diş şarjım var. Bisiklet sürmeye devam edeceğiz inşallah. Zeynep şu an çantasını topluyor. Stok yaptı çantaya. Yani
Adaya gelecekler olarak aklında bulunsun. Biz şimdi tabii bugün e, ekipmandır şudur budur falan boyadı, bayağı kalabalık geldik. Hani kendi şahsımıza bir şeyimiz yok yani. E, demeye çalıştığım şey az ve öz eşya alın. Sandviçinizi, bir tane yedek tişörtünüzü, donunuzu alın koyun gelin. Çok bir şey gerek yok.
donu ne yapacak?
İşte düşer kalkar yırtılır falan. Hatırlıyor musun sen bir kere bana bak.
Düşmeyin.
Sen bir kere ormanda ne yapıştırdın donuna anlat.
Ha şey.
Ağacın özü yapıştı bunun.
Abi ağaç özü yapıştı. Don alın. Yani don dediğimiz eşofman veya şort alın. Biz devam ediyoruz. Size de etraftan görüntüler çekeceğim. Evet. Çok büyük riske giriyorum. Bak bisiklet kullanırken size çekim yapıyorum. Düşün yani, risk o kadar büyük tabi. E dedim lan size. <laughs> Hadi bakalım. Hı. Şöyle boynuma asayım. Biraz şöyle takılalım. Hadi let's go. Tek dişimiz kal. Bitiriyoruz arkadaşlar. Burada çok nefes nefese kaldık. Ve şu an tam şu arkamızda olan yer sekiz sene önce Zeynep'le ilk defa geldiğimizde, çünkü ben İzmir'den geldiğimde çok merak ediyordum Büyükada'yı. Zeynep de beni Büyükada'ya getirmişti. O zamanlar sevgiliydik. Fotoğraf ve video bulursam mutlaka koyacağım. Birkaç tanesini hatırlıyorum. Hatta buradaki fotoğrafımızı hatırlıyorum. Burayı unutmamın sebebi de hemen yanı kayalık değil de kumdu. Kayalık yapmışlar. Zeynep buradaki martılarla savaşıyordu. Balık malık atıyordu ona. Güzeldi. Yani grafitimizi yaptık. Vlogumuzu çektik. Artık e, her fırsat bulduğumda graffiti işin içine girdiğimde vlog yapabiliyorsam mutlaka mutlaka vlog artı içine de bonus olarak graffitiyi koyacağım. Nedir dışarı çıkmamışızdır. Allah'a şükür de daha korona <laughs> olmadık. Olmayı da pek düşünmüyoruz. Elimizden gelen her fırsatta e, kendimize bakıyoruz. Testlerimizi oluyoruz. Sizi çok seviyoruz. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca Orman Genel Müdürlüğü'ne de buradan çok ama çok büyük sevgiler. Hem grafitiyi desteklediği için hem de bize.
Bugünü hediye ettiği için çok teşekkür ederiz.
See you. Bye bye.
Bay bay.